O sesi parlamentoda işittiğimizde çok etkilenmiştik. Çünkü kendisi içten konuşmuştu. Hem Hatay'da hem de parlamentoda Hatay'ı gündeme taşırken çok içten konuşmuştu. Böyle hiç lafını esirgememişti. Şampuan yok, şampuan saçımızı yıkacak demişti. Milletvekili aday listelerine girmedi Suzan Hanım. Fakat bazıları gibi ağzında gümüş kaşıkla doğmadığı için milletvekilliğini ve milletvekili adaylığını da kendisine bahşedilen bir ödül gibi görmediği için, hani biz dün dedik ya bazılarına, ya arkadaş siz ananızın karnından milletvekili adayı olarak mı doğdunuz dedik ya, onlar gibi davranmadı. Bence örnek alınası bir davranış sergiledi Suzan Hanım.
Hatay'a zamanında gelmediniz. Hatay'ı ölüme terk ettiniz. Hatay'a kefen bile vermediniz. Kırklı kırklı kıyafetleriyle, battaniyelere, bazıları da sarılı olmayan bacaklarıyla gömüldüler. Bazıları gömülemedi bile.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıkıma uğrattığı Hatay'daki çalışmalarıyla dikkat çekmişti CHP'li vekil Suzan Şahin. 28. dönem için CHP'den aday gösterilmedi. 28. dönem bayrağını Genel Başkanımızın takdirleri, parti meclisimiz ve Merkez Yönetim Kurulumuzun oy çokluğuyla başka yol arkadaşlarım devralmıştır. Doğuştan aidiyet hissettiğim bir neferi ve evladı olmaktan gurur duyduğum CHP ve kadrolarının iktidar mücadelesinde var gücümle çalışmaya devam edeceğim.
Hanımefendi konuşuyor. Öyle senin konuştuğun gibi değil. Hatay milletvekiliymiş. Hatay milletvekili olmak seni bir yere kadar bağlar.
CHP'nin 28. dönem listesinde aday gösterilmeyen Şahin için CHP yönetiminin farklı bir görev vereceği iddia ediliyor. 27. dönem milletvekillerimizden bazıları yeni dönem için aday gösterilememiştir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olarak yeni dönemde kendilerinin bilgi ve deneyimlerinden devlet yönetiminin farklı kademelerinde faydalanacaktır. Listeler açıklandıktan sonra ilk kez konuşan Şahin de partisine destek verdi. Aday olmasa da partisinin iktidar mücadelesinde var gücüyle çalışmayı sürdüreceğini söyledi. 28. dönem milletvekilliği başvurum haricinde hiçbir bürokrasi ya da yerel yönetim kademesi için talep ve isteğim olmadığı gibi bu yönde bir teklif de almış değilim. Tek hedefimiz Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yapmaktır.